Yay burcu Satürn gibi bir öğretmenle bir iki buçuk yıl yol yürüyecek. Hem zor hem kolay olacak onlar için. Çünkü neden? E, hayatlarında yanlış olan her şeyi Satürn onların hayatlarından çıkartacak. Yanlış ilişkiler bitecek, yanlış aşklar bitecek. Artık kangren olmuş ilişkiler bitecek onlarda. Sonu yoksa Satürn onu alır bitirir. Ama öğretir. Sana neler yapman gerektiğini öğretir. Sevgili Satürn'le birlikte bu yıl Yay burcu aşk hayatında inişler de yaşayacak, çıkışlar da yaşayacak. Doğru insanı bulana kadar Satürn ona müsaade etmeyecek. Bence aşk hayatıyla alakalı şanslı. Yılın hem de ilk ayıyla birlikte şanslı. Şanslı yılın tamamında şanslı değil tabii ki ama yılın ilk ayıyla birlikte aşk hayatında hareketlenmeler söz konusu olacak. Ocağın ortalarını, Ocak ayının ilk haftaları itibariyle Şubat'ın ortalarına kadar aşk hayatıyla alakalı diledikleri gibi e, çapkınlıklar ya da flörtler yaşayabilirler. Ama gerçek aşk değilse, eğer yanıltıcı bir ilişki ise Satürn onu hemen hayatından Mart gibi çıkartacak. Eğer uzun zaman birbirinizi çok seviyorsunuz, sorunlarınız var, evlenemiyorsunuz. Evlenirsen birbirinize zarar vereceksiniz. Satürn buna da müsaade etmeyecek. Hayatınıza tam da istediğiniz anda ya da istemediğiniz anda. İlişki tabii ki bitimi zordur. Sizin hayatınızdan çıkartır, yeni aşklara götürür sizi. Satürn bir öğretmen bu sene sizin doğru ilişki kurmanızı öyle bir öğretecek ki doğru ilişkileri nasıl yaşanması gerekiyormuş, nasıl aşık olunmuş Satürn'le birlikte öğreneceksiniz. Bence daha güzel olacak. Doğru ilişkilerde uzun zaman gidecek güzel ilişkilerle yelken açmış olacaksınız. Evlenmeyecek misiniz? Tabii ki de evlenenler olacak aranızda. Ama öyle tarihlere dikkat edin ki e, sonrasında kısa zamanda yıkımlar olmasın. Tarihler sizin hayatınızda çok önemli. Satürn'ün hareketinin yavaşladığı dönemlerde evlenmenizi tavsiye ediyorum. O dönemlerde ilişkiyle başlamanızı takip, tavsiye ediyorum. Bunları nereden öğreneceksiniz? Bizleri takip ettiğiniz takdirde ilişki tarihlerinizi önümüzdeki günlerde öğrenirsiniz. Ama yıl içerisinde şanslı aşk hayatında sevgili yaylar, bence doğru tarihler, doğru adımlar atarlarsa uzun soluklu ilişkiler yaşayacağını düşünüyorum.